on sekiz yaşındaki genç kız patronunun tacizine uğradı efendim. Psikolojisi bozulan genç kız kabuslar görmeye başladı. Her gece uykusunda sinir krizi geçiren talihsiz kızın o anlarını ablası cep telefonuyla görüntüledi.
O yok.
Ablam ya bir tanem ya.
Şey yap. Be, kaldırmamız lazım. Ben çıkıyor, ben çıkıyor.
Dur ambulans gelmeden kaldıramam.
Tamam ben çıkıyor.
Patronunun tacizine uğradı, psikolojisi bozuldu. Her gece kabuslarla, gözyaşlarıyla uyanıyor uykusundan.
Tamam tamam sakin ol. Tamam. Kendine zarar verecek. Ablam ne olursun. Ne olursun.
Bursa'da yaşayan on sekiz yaşındaki genç kız davet üzerine patronunun yazlığına gitmişti. İddiasına göre kırk bir yaşındaki patronunun eşinin de bulunduğu evde gece tacize uğradı.
Abla diyor üstümde bir el hissettim, bir ağırlık hissettim diyor. Gözümü açtım diyor, rüyam diye düşündüm ama değil diyor.
Genç kız korkudan sesini çıkaramadı.
Beni öldürmeye bile kalkabilirler düşüncesiyle hiçbir şey yapamadım diyor.
Ve o korkunç geceden sonra kabuslar görmeye başladı.
Ablacığım. Ablam ne olursun. Ne olursun. Ne olursun bir tanem.
Öyle ki genç kızı korku dolu rüyalarından kimse uyandıramıyor.
Sinir krizine girdi. Yarım saat kırk dakika kadar uğraştık biz onu uyandırabilmek için ama yok, uyanmıyor.
Genç kızın ailesi patrondan şikayetçi oldu. Gözaltına alınan zanlı ifadesinde suçlamaları reddetti. Genç kızın maaşına zam yapmadığı için iftiraya uğradığını öne sürdü ve ifadesinin ardından serbest bırakıldı.
Hastane kontrolünde de buna dair bizim kanıtlarımız da var. Sadece tek istediğim o adamın bir şekilde yakalanıp cezasını çekmesi.
Ablam ne olursun. Ne olursun.